Eşek kara şimşek, arabanın lastiği çok gevşek. Domates, biber, patlıcan. Bu ne biçim lahana? Adı üstünde sarımsak. Bu ne biçim lacivert?
Çocuklar canlı yayındayım. Biraz şey olun. Şey konuşun. Küfür etmeyin.
Anne nerede? Aa, selamun aleyküm.
Şey tek başına gözükme. Ben yiyorum.
Niye?
Ha?
Niye?
Bir tane bizim komşu kız vardı. O gözüktüğü için diğer şeyden YouTube'dan ban yedik.
Hı. Ban yersen ne olur?
Açamıyoruz canlı yayın.
Açık mı şu an?
Hı hı, ama şu an kimse gelmedi daha.
Aa.
Hı. Ama gözükme tek başına.
Joe'yle birlikte gözükeyim mi?
Yok yok, büyük olmadan gözükünce ban yiyoruz. Murat bunları çağır ya. Canlı yayınımı protesto ettiler ya.
Bak birisini öldürme gözükürüm.
Oğlum benle gözükebilirsin.
Ya bizi hiç yakalamıyorsun.
Anneciğim gitme oraya. Hoş geldiniz arkadaşlar. Günaydın, günaydın, günaydın. Hayırlı sabahlar. Gel. Ay oraya gitme. Babana git göster onu. Hadi yürü.
Acımıyor. Acımıyor.
Hayır.
Acımıyor.
Oğlum.
Acımıyor.
Hayır, balkon soğuk, çıkamazsın balkona. Hoş geldiniz arkadaşlar. Şu canlı yayını bir beğenebilir miyiz size zahmet? Şu canlı yayını beğenebilir miyiz? Günaydın, hayırlı günler, hayırlı sabahlar benim güzel ailem. Size domates sosu yapıyorum arkadaşlar.
Anne ya. Anne. Anne.
Buyurun kahvaltıya gelin. Arkadaki fon müzik de harika. Yalnız efsane bir fon müziğimiz var arkada. Bebek ağlama sesi. Oğlum balkon soğuk diyorum. Tamam vereyim onu, tamam al. Gidin böyle masaya. Hayatım bu bardaklarla oyun oynayın. Getiriyor bak, oyun oynayın. Hadi gidin. Hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? Şu canlı yayını bir beğenebilir miyiz size zahmet arkadaşlar? Bir beğenelim. Bir beğenelim arkadaşlar.
Oğlum bununla oynayın biraz, hadi ben yemek yapacağım. Canlı yayında yemek yapıyoruz. Evet, canlı yayında yemek yapıyoruz arkadaşlar. Biz buna sebze yemeği diyoruz ama eşim domates sosu diyor. 2 biber, 3 domates.
Gel. Bardaklarla.
Evet. Sebze yemeği yapıyoruz. Yani biz sebze yemeği deriz. Bu tokatlar sebze yemeği derler ama bunlar domates sosu diyorlar. 2 biberimiz ve 2 domatesimiz var. Dur bekle. Ha? Kırdın mı? Hayatım. Çocukla ilgilen biraz ya. Bak yani canlı yayında tam 120 100 200 kişiyiz ya. Ay ay ay. Şurada. Şöyle canlarım benim, hoş geldiniz. Canlı yayını beğenebilir miyiz? Hayırlı sabahlar. Kahvaltıda ne var? Domatese zam gelecek. Ne kadar olacakmış domates? Ekmek alıp geliyoruz. Hemen gelin. Çayı koydum. Çayı yaptım. Çayımız hazır. Domates sosu yapıyoruz. Domates sosu. Sizin kahvaltıda neler var? Biberleri alıyoruz arkadaşlar. Ben tahta kullanmayı sevmiyorum. Tahta yeni nesil işi tahta. Şimdi biberlerimizi doğrayacağız. Sizin kahvaltıda neler var bakalım? Kahvaltıda neler var? Kız ben rejimdeyim. Kahvaltıyı eşime ve çocuklara hazırlıyorum. Sizin kahvaltıda neler var? Ben soğan ekmek bile yerim kahvaltıda ya. Fark etmez. Ama çocuklar ve eş seçici. Çok seçiyor bunlar ya. Böyle çocuk görmedim. Ben hiçbir şey seçmem. Her şeyi yerim yani. Çocukluktan beri. Hoş geldiniz canlarım benim. 209 kişiyiz. Şu yayını bir beğenin be kardeşlerim benim. Şuradan bir beğen, ücretsiz. Hadi bakalım. Canlarım benim, yemek yapıyoruz. Size sebze yemeği yapıyorum. Yanında sıcacık çay. Yanında simit, peynir. Kardeşlerim benim. Şu bıçağı göstermeyeyim kız. Şu yayını bir beğenebilir miyiz? Eymen şu oku, ne yazıyorlar okuyamıyorum. Eymen oku bakayım ne yazıyorlar.
Niye ben okuyorum?
Oğlum ben okuyamıyorum, gözlerim.
Okuma yazmak mı yok?
Gözlerim görmüyor. Neyse tamam sen de okuma, tamam ben okurum. İçinden oku sen ya. O içinden oku hadi. Benim kulağıma söyle. İçinden oku sen. Sesli okuma. Arkadaşlar şu yayını beğenebilir miyiz size zahmet? Kardeşlerim benim. Bak 5K orada 5 ne be? 5 ne be? Şurayı bir yükseltelim. Yükseltelim, size çok güzel bir sürprizim var. Şurayı bir yükseltelim.
Ne? Bize de söyle.
İsimleri oku sen hadi, isimleri oku. Şöyle yandan çık, yandan çık, ban yeme. Ha, öyle çıkar. Böyle yanını çıkarabilirsin. Tam çıkma. Ban yiyor. Tek görünce ban yapıyor. Ban veriyorlar. Çocuk kullanıyor diye.
Yayında bize küfür ediyorlar.
Ha? Yok ya, onlar çok iyiler. Küfür etmezler.
Kardeşlerim benim, şöyle bir yayını beğenelim ya size zahmet. Canlarım benim. Kardeşlerim. Bu halı da takılıyordur. 2 adet domates. 2 adet biber. Yapıyoruz sebze yemeği. Haydi bakalım. Yapıyoruz yemeklerimizi. 2 adet domatesi aldık. Domates. 2 adet de biberimiz burada kızarıyor. Domates sosu yapıyoruz. Şöyle. Hoş geldiniz canlarım benim. Şu yayını bir yükseltelim size zahmet. Şu beğeni melemene devam. Ay ben melemeni çok seviyorum da eşim yumurta sevmiyor. Çocuk yumurta sevmiyor. Sevmiyorlar bacım, bu zamanı gençler çok şey ya. Hiçbir şey yemiyorlar. Hadi canlarım benim, şu yayını bir yükseltelim size zahmet. 200 kişiyiz ya. Şu yayını bir yükseltin.
Annemden babam da var.
Ha.
Hı hı.
Tamam.
Sade soda var mı?
Oğlum sabah sabah sade soda mı olur?
Ay canım çok çekti ya.
Süt iç, bir şey iç.
Ben hem yedim.
Ne yedin? Ben görmedim yediğini.
Yok yok, ben babaannem de yedim.
Yalan söyleme.
Yemin ederim ki yedim.
Ne yedin?
Tahin, pekmez.
Onunla karın mı doyar?
Doydum ben. Sodayla.
Soda yok yok. Sabah sabah soda içilmez.
Aa. Ver.
Asitli asitli soda mı içilir?
Ver.
<coughs>
Ver.
Çay yaptım, çay için.
Ya çay ne ya?
Ay kız, bu domates kokmuş mu?
Ey at çöpe ya.
Yok be, şaka yaptım. Arkadaşlar yayını beğenelim. Size melemen yapıyorum.
Onları o zaman nasıl dağıtacaksın?
Ha? Gelecekler, ekmek alıp geliyorlar. Hadi ekmek alıp gelin.
Buraya mı geliyorsunuz?
Kardeşlerim ekmek alıp gelin. Eymen gözükme çok. Eymen gözükme.
Yüzümün yarısı gözüküyor.
Baban çağırıyor. Ban yiyoruz oğlum. Ban yiyoruz ban. Ya YouTube abi ya. Çocukları görünce ban veriyorsun YouTube abi. Bütün çocukların elinde telefon. Buna ban veriyorsun. Anlamadım ben. Bu işte bir yanlışlık var. Bütün çocukların elinde telefon. Ama görünmeye ban veriyorsun. Hem de bize 1,5-2 ay verdi ya. Şaka gibi. 1,5-2 ay canlı yayın yapamadık ya.
Murat. Sen gel gözük bari ya. Göremiyorlar bizi. Domates doğruyorum. Domatesi de böyle doğramayan bizden değildir. Şuraya koyayım bari, durun sizi. Hoş geldiniz. 95 kişi, 158 kişiyiz ya. Şu yayını bir beğenelim arkadaşlar. Kız 8 kalmış. O 8 ne kız orada? Domates doğruyoruz hep birlikte. Haydi bakalım. Şu yayını beğenin be kardeşlerim benim, canlarım benim. Nesrin ablanızı üzmeyin. Şu an yazıları okuyamıyorum. Siz aranızda muhabbet edin, ben geliyorum. Domates doğruyorum. Kadın olmak zor. Şu an makyajımı, saçımı yapıyor olabilirdim ama domates doğruyoruz burada. Kız. Bu domates nasıl olmuş? Kız bir şey olmamış inşallah. Hayatım ekmek yok. Ekmekle simit al. Lambro. Vallahi adam. Evet, domateslerimizi doğradık çocuklar. Domatesimizi doğradık. Ablacığım, abla fanatik Beşiktaşlı abla. Ablacığım şu canlı yayını bir beğenelim. Hadi gelin yemek yiyelim, kahvaltı yapalım hep beraber. Abone olun, bir canlı yayınımızı beğenin. Aşkım.
Şu bir tanesi vardı, engelleseydin onu.
Kim? Hangisi? Ben yazıları okuyamıyorum ki.
Şu.
Ne demiş? Ne demiş ki, okuyamıyorum. Şu kullanıcıyı engelle. Ah güzellerim benim ya. Hemen engelleniyorsunuz bakın. Yazamıyorsunuz bir daha. Böyle kötü cümleler yazmayın. Yazamıyorsunuz bir daha kötü cümleler kardeşlerim. Yani engelleniyorsunuz hemen bak. Sizi engellemek istemem. Şu yayını beğenelim, bir abone olalım canlarım benim. Size güzel güzel hediyelerim olacak bakın. Yakın zamanda size çok güzel hediyelerim olacak. Şu yayını bir beğenelim, bir abone olalım. Bir yayını beğenelim. Kız 10 kişi beğenmiş kız. 185 kişiyiz kız. Bir yayını beğenelim. Ücretsiz kız beğenmek. Haydi. Size melemen yapıyorum burada. Bakın çalışıyorum. Kız melemene soğan koyuluyor mu koyulmuyor mu melemene? Melemene soğan, ben soğan koymadım ama. Soğan koyuluyor muydu ki? Canlarım benim, hoş geldiniz. Hayırlı sabahlar. Şöyle yaptım bu. Kübra Kabaş. Kabaş. Oh güzelim benim ya. Engellendin kuzum benim.
Canlarım benim, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Gününüz nasıl geçiyor? Şu canlı yayını bir beğenelim arkadaşlar, size zahmet. Şu canlı yayını bir beğenelim. Bir tanelerim benim, canlarım. Şu 15'i bir yükseltelim be. Bir 100 yapsak şu 15'i. Bir 100 yapabilir miyiz? Yapamayız ki. 100 yapamayız. 100 olmaz. Şu canlı yayın 100 olmaz. Beğeni 100 olmaz değil mi? Olur mu sizce? Haydi şu bir canlı yayın bir 100 olur mu? Olmaz ki. Olmaz yani. Şu beğeni bir 100 olur mu? Baksanız 16, 15'te kaldık beğeni. 88 kişiyiz. Şu yayını bir beğenin kardeşlerim benim ya. Hadi ben size melemen yapıyorum. Çay da koyacağız. Hep beraber kahvaltı edeceğiz. Hayatım burada mısın? Eymen. Cihangir ne yapıyor? Sesi çıkmıyor.
Oyun oynuyor.
Ha tamam, gözün üstünde olsun. Evet arkadaşlar, rapçi Eymen'i de ekleyin. Rapçi Eymen'i de ekleyin. Bak 104 kişiyiz. Rapçi Eymen'i ekleyin. Çok güzel videolar çekiyor çocuklar. Tam çocuklara özel videolar. Bir abone olun bize de. Bir Rapçi Eymen'i de bir abone olun. Hadi canlarım benim. Bir yayını bir 100 yapabilir miyiz şu beğeniyi ya? Bir 100 yapalım şu beğeniyi ya. Hadi be. Evet. Melemenimiz oluyor arkadaşlar. Çayımız hazır. Çayımızı yaptık. 163 kişiyiz canlarım benim. Şu yayını bir yükseltebilir miyiz? Canlarım. Yayını tuzu alıyorum. Kız durun. Azeri kardeşlerim, Azeri kardeşlerimiz çok burada. Azerilere güveniyorum bak. Azerilere güveniyorum. Şu yayını 100 yaparlar bak. Görüyorsunuz. Bizim buradakiler nerede? Azeriler hem yardırıyor hem beğeniyor hem abone oluyor. Hep Azeri ya. Hep Azeri kardeşlerim var burada. Neçesiniz ya? Neredesiniz? Azeri. Azeri'nin meşhur şarkıları vardı ya. Neydi? Çok seviyorum Azeri şarkılarını. Azeri kardeşlerim şu yayını bir yükseltin. Bir 100 yapın bakayım. Ha, bunlardan fayda yok bize. Kız başka ne yapacaktım? Patates. Kız korkuma duşa giremiyorum. Bitlendim be. Korkuma duş yapamıyorum ha.
Evde çocuk olunca duşa giremiyorsun. Korkuyorsun ya şu deprem olayından sonra. Ay bu arada herkese geçmiş olsun. Ay unuttuk depremi daha. Duş deyince aklımıza geldi. Herkese geçmiş olsun canlarım benim. Allah beterinden korusun. Ne yapıyoruz? Andan çıkıyoruz, başka ana giriyoruz. Kötü anları geride bırakıyoruz. Allah'ın izniyle bir daha olmayacak, korkmayın. Nesrin ablanızın sezgileri kuvvetlidir. Bir daha deprem yaşanmayacak inşallah. O yüzden rahat, içiniz rahat olsun. Patatesi de var ya, kayınvalidem görse böyle patates mi soyulur der. O derece soyuyorum. <laughs> Ay annem derdi zaten, kayınvalidenin yanında patates soyma. Ay abi rahat soyuyorum. Ne öyle incecik incecik soyuyorlar. Ben rahat insanım ya. Ne kasacağım kendimi incecik soyacağım diye. Şu yayını bir yükseltebilir miyiz be? 20'de kaldık be. Hadi bir beğenin bakayım.
Anne.
Efendim anneciğim. Ne yaptın onu be?
Kızım.
Abo. Hey, ne yapmış?
Benim.
Aa, kim yaptı onları öyle?
Ben yaptım.
Niye yapıyorsun öyle bir şey? Hey, ah Cihangir ah. Bu Cihangir'in de ne yapacağız biz?
Daha çoğunu ben yaptım.
Hı?
Daha çoğunu ben yaptım.
Evet arkadaşlar, burada patatesleri ince ince doğruyoruz. Bakın ince ince. Önemli olan ince ve kızarmış olması. Çok kızarmış. Çıtır çıtır. Evet arkadaşlar, deprem çantalarımız hazır mı?
Anne. Anne.
Heh.
Bunları da ben yaptım.
Tamam, o çöpe atalım onları. Oraya koymayın, çöpe atın. Eymen sen büyüksün, çöpe at ablacığım. Orada.
Ama ben yaptım ya.
Hadi Rapçi Eymen'i bir abone olun, Rapçi Eymen'e. Hadi bakalım. Bak. Rapçi Eymen'e bir çok yakışıklıdır Rapçi Eymen'e bir bakın bakalım. Çok yakışıklıdır. Ne güzel videolar çekiyor. Bir gidin bakın bakalım. Güzel güzel kızlar eklesin Rapçi Eymen'i. Rapçi Eymen'i. Gel göster kendini. Ama kenardan göster gel. Göstersene oğlum, donun kaldı.
Babam sonra kızıyor ya.
Benim yanımda gözüksen bir şey olmuyor.
Babam kızıyor ya.
Tek gözükme diyor.
Anne.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Oğlum içeride savaş mı ediyorsunuz ya? Murat nerede ya? Murat beni izliyorsan çocukların yanına geç.
Ya.
Vallahi bunlar...
Di.
Murat gitti mi? Nereye gitti?
Gitti o gitti.
Nereye gitti?
Dışarı.
Ha, ekmek almaya.
Dışarı.
Ekmek almaya gitti. Aa, buradakiler ekmek getiriyor. Gel buraya Murat.
Ne?
Patatesleri ince ince doğradık arkadaşlar. Bu yeter mi acaba kız? Bu yeter mi ya? Ben rejimdeyim. 3 kişiye yeter mi bu? Yeter herhalde. Evet. Bu patates 3 kişiye yeter mi? Bu patatesi 3 kişi yer mi? Bıçağı göstermeyelim. 116 kişiyiz. Şu yayını beğenin kız. Ay benim müziğim de yok. Eymen. Ya telefonu getir, bir müzik aç da koy buraya be. Hadi o senin meşhur güzel şarkılarını aç.
Ya değil tamam.
Ha? Şarjda takılıyor şu anda.
Bir de babam kızıyor ama gözüme.
Oğlum benim yanımda gözükmesin, hiç olmaz. Hoş geldiniz canlarım benim. Şu an menümüzde kahvaltı yapıyoruz. Şu an menümüzde sebze yemeğiyle çayımız, kızartma patatesimiz var. Ondan sonra tabii ben bunların hiçbirini yemiyorum. Rejimdeyim. Tam 10 kilo fazlam var. Ama ne rejimi, 3 günlük dünya, yiyin gitsin ya. Ha?
Nene burada? Bu ne izliyor?
Sen mi izliyorsun?
İzlemiyorum, izlemiyorum.
Şarkı açtı. Ha, bak, yok, yok. Ne bunun adı?
Ha?
Bunun adı ne?
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorum?
Nasıl bilmiyorum?
Oğlum bir şarkı söylüyordun ya. Bir şarkı söylüyordun ya, onun adı ne?
Hangisi? Gece paralı mı?
Ha?
Gece paralı mı?
Ne?
Hangisi ya?
Oğlum bir şarkı söylüyordun ya yabancı. Hani seni aldık dinlettin ya bize.
Ha?
Senin şarkı.
Yok. O benim şarkım.
Kimin şarkısı?
Avokado yok.
Ha?
Ölü mü? Şu anda cennette elinde avokado.
Ha, o mu?
Ama küfürlü.
Küfürlü mü?
Aha.
Buradakiler küfürü hiç sevmez. Oo. Küfürlü dinlemeyek.
Ben şu an gözüküyorum ama bir şey oldu mu? Ya vermiyor.
Neyi? Sümüğün akmış oğlum, gel.
Ya. Ya. Anne.
Arkadaşlar Cihangir'e bir destek olalım. Cihangir'in hesabına bir abone olalım. Bir beğenin kardeşlerim. Ne? Ay baban geldi galiba. Bir kapıya bak bakayım.
Canlarım şu yayını bir beğenelim. Hadi bakalım. Ne yapıyorsunuz? Ne düştü?
Kutu fırlattı.
Oğlum insanlar hala uyuyorlar. Pazar bugün. Ses yapmayın. Sonra şikayet geliyor. Sonra yazıyorlar sessiz olun diye. Arkadaşlar hoş geldiniz. Şu yayını bir beğenelim.
Ya anne, anne, anne.
Şey oğlum.
Anne, anne,
Patates yapıyorum sana. Yiyor musun? Acıktın sen herhalde.
Ememiyor.
Ha?
Ememiyor. Ememiyor.
Eymen vermiyor.
Ememiyor.
Tamam. Bakayım. Tamam, özür dilerim. Acıdı mı? Özür. Baban nerede senin ya?
Başka şarkı açayım mı? Başka bir şey olmaz değil mi?
Hı? Bu telefonu sen mi çevirdin böyle miydi?
Öyleydi.
Ha. Arkadaşlar 97 kişiyiz canlarım benim. Şuraya bir beğeni kız. Ücretsiz kız beğeniler. Yani
İzliyorum.
ne istiyorsun?
İzliyorum.
İzliyor. Sen de izleyeceksin. Ha.
Ben izliyorum.
Sen de izliyorsun. Arkadaşlar Cihangir'in bir yayına destek olalım.
İzliyorum.
Bak al. Al izle.
İzliyorum.
İzle. Sen yürüteç binecek yaşı geçmedin mi?
İzliyorum.
Hadi otur yemek yiyeceğiz.
İzliyorum.
Hadi otur yemek yiyeceğiz. Canlarım benim Cihangir'in hesabına bir destek olalım.
İzliyorum.
Ne istiyor?
İzliyorum.
Tamam hadi bir kapatalım.
İzliyorum.
Bir kapatalım gelelim biz bakalım. Bundan.